Çiçek. üç dört yıldır diz ağrısı çekiyorum ve çok e, hayatımı olumsuz şekilde etkiliyordu. Bundan e, sekiz ay önce Ahmet hocama geldim. Bana kök hücre tedavisi uygulandı. Karın yağından uygulanan kök hücre dizlerime verildi. Ve kemik iliğinden alınan kalçadan tekrar bir e, kök hücre tedavisi, kemik iliği tedavisi de yaptırdım. Fakat hocam bana her geldiğimde kontrollerinde ısrarla kilo vermemi önerdi. Ama ben bu türlü bu kilo verme işini beceremedim. Uğraştım. Bir de diyabetim olduğu için insülin kullanıyorum, tansiyon hapları. Ondan sonra e, guatr olduğu için guatr hapları ve kilo vermem çok zordu. Ve bana e, hocam ameliyat olmamı önerdi. Diyabetim de var. Ben e, o yapılan tedaviler sonunda biraz rahatladım ama gereken, yani tam bizim istediğimiz performansı alamadım. Faydası oldu. Fakat özellikle her geldiğimde hocam ısrarla benim kilo vermemi e, istedi. Ve araştırdım, düşündüm, taşındım, kendime yapacağım en iyi, iyilik ve sağlığım için e, araştırdım ve ameliyat oldum ben. Diyabetim de olduğu için midem küçültüldü ve şeker ameliyatı oldum. beş hafta önce ameliyat oldum ve bu beş haftada ben sekiz kilo verdim. Tekrar ben kontrola geldiğimde, gelmeden önce de bu büyük rahatlama hissettim. Bu verdiğim kilolar bana çok çok yararlı oldu. Şu anda kontrollerime devam edeceğim. Ama kilo verdikçe de rahatlayacağıma eminim. Ve onun kanıtı olarak da şu anda kendimi çok iyi hissediyorum.